Yine Galatasaray Meydanı'ndayız. Ne yazık ki Emine anneyi yitirdik. Evlat acısıyla, evladının yokluğuyla haftalardır burada mücadele etti. Son zamanlarda da hastanelerde, yoğun bakımlarda mücadele etti. Hastalıkla mücadele etti. Tek isteği vardı. Çocuğunun öyle veya böyle geri kalanına ulaşabilmek, kavuşabilmek, acısını biraz olsun söndürebilmek ama tam tersi daha büyük acılarla, daha büyük zorlarla aramızdan ayrıldı. Ona sözümüz vardı, yine var. Hasan Ocak ve kayıp bütün aslında bildiğimiz, yok edilen, herkesin gözünün önünde olan bütün bu antidemokratik, hukuk dışı ve bunca acıya sebep olmuş bu yokları bulmak için elimizden geleni yapacağız ve bu e, berbat, kötü anlayışı mutlaka yıkacağız. Emine Ana'ya e, gittiği yerde dinlensin. E, acıları dinsin. Ama yükü ağır, sorumluluğunu alıyoruz. Yolu açık olsun.